Evet değerli yarışseverler, saygıdeğer abilerim, kıymetli kardeşlerim, Seyis TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz. Sağlık problemleri nedeniyle birkaç gündür buluşamamıştık. Tekrardan bir aradayız. Umarız siz de keyifli, sağlıklı ve afiyettesinizdir. 26 Ağustos Cuma. Akşam İstanbul yarışlarını değerlendireceğiz. Ben Ataberk Yurtsever, herkese bol kazançlı ve keyifli bir program diliyorum. Cuma akşamı İstanbul'da 9 koşulu bir program bizleri bekliyor. Grup 2 mücadelelerinde koşulacağı programda ilk koşu saat 17.15'te handikap 16 mücadeleyle birlikte start alacak. 4 ve yukarı yaşlı safkan Arap atlarının 2200 metre çimde koşacakları yarışta ilk önerim 12 numaralı Baba Mesut. Bir önceki ikinciliğinde Abdi Baba'ya geçilip istediği birinciliği sentetik pistte aradı ve kısalan mesafede beşincilik elde etti. Eli kulağında safkan bomboş kilosu ve başarılı tabelaları sonrası ilk koşuda ilk önerimdir. Son 5 yarıştır her oyunumda olan ve beni yoran tek yazmak istediğim isimleri bile kendisi yüzünden tek bırakamadığım 5 numaralı Taşucu'ndan bugün de vazgeçemeyeceğim çok at yazanlar mutlaka bulundursun. Sırasıyla diğer bahsetmek istediğim isimlerse, yarış ağır tempoda gidip de ön grubun içinde yer bulur ve oradan yürürse 1 numaralı Çaycı Kız bir kez daha kazanabilir. Yakaladığı güzel form durumuyla 2 numaralı Abdi Baba dıştan yaptığı ataklarıyla rakibini son yüzde yakalayıp farkı hemen 4-5 boy yapıp kazanan 6 numaralı Yeni Sistem ve yine son yarışında da önerdiğim etkili sprintleri olan 7 numaralı Can Deniz'imi değerlendirebilirsiniz. Günün ilk koşusu için sıralamam 12, 5, 1, 2, 6 ve 7 şeklinde. İkinci koşu 3 yaşlı İngiliz atlarına ait satış 2 mücadele 1400 metre çimde start alacak yarışta benim önerim imkanı olan yarışseverin kapatmasından yana, çünkü ne olacağı gerçekten belli olmayan bir yarış. Ama birkaç isimden bahsetmek istiyorum. Bunlardan ilki 10 numaralı Sarmat. Son yarışında da önerdiğim süratli safkan bir tempo yarışıyla fotolayabilir. Son yarışını ölçü almıyorum zira son birinciliğini aldığı pilotuyla bugün farklı koşabilir. Yakaladığı form durumu başarılı Bursa ve İstanbul ikincilikleri sonrası 1 numaralı Fregia ve son yarışında son metrelere kadar birinciliğin ortağı olup o gün için 3. kalan 12 numaralı Hüserya'ya dikkat edebilirsiniz. Söylediğim gibi benim önerim kapatılmasından yana ama az atla geçenler 10 numaralı Sarmat, 1 Fregia ve 12 Hüserya sıralamasını dikkate alabilirler. Üçüncü koşuya geldiğimizde bence zevkli bir birincilik mücadelesi bizleri bekliyor. 6 safkan İngiliz atının katılımıyla gerçekleşecek şartlı 5 mücadele 1200 metre çim pistte gerçekleşecek. İlk bahsetmek istediğim 4 numaralı Ronin. Yaklaşık bir yıl aradan sonra katıldığı yarışta numaraya çıkıp son metrelere kadar liderde son anda geçilip ikinci kaldı. Bugün de benzer bir yarış çıkarabilir. Son yarışında Kando ile birlikte fotoya taraklama girip ikinci çıkan ve form durumunu beğendiğim 1 numaralı Grey Ghost startta biraz oyalanıp oradan yaptığı etkili sprintle Bursa'da Mamba Forever arkası yarım boyla ikinci kalan 3 numaralı Peekaboo kuponlarınızda bir diğer değerlendirebileceğiniz isimler. 4 bende biraz daha önde olsa da 3. koşu için sıralamam 4, 1 ve 3 şeklinde.
Günün dördüncü koşusu handikap 15 mücadele. 4 yaşlı dişi Arap atlarını 1400 metre çim pistte izleyeceğimiz yarışta son yarışında koştuğu Bayan Altın ve Jalele arkası 5. kalan, bu beşinciliği form durumunu yansıtmayan 8 numaralı Çöl Kraliçesi başka bir yarış koşarak ikinci altılı Ganyan'ın ilk ayağında adından söz ettirebilir. Yarış süratlenir ve son yarışındaki etkili sprintini tekrarlarsa o gün ikilisinden iyi para kazandığımız 3 numaralı Gül Derya, mesafe biraz kısa gelebilecek olsa da tanıdığı aprantisiyle etkili yarışlar çıkartan 1 numaralı Malhun Hatun ihmal edilmemelidir. Daha da at yazmak isteyen yarışseverler rakip hanesinde 5 ve 10 numaralı kısrakları da değerlendirebilirler. Dördüncü koşu için sıralamam 8, 3, 1, 5 ve 10. 3 yaşlı Arap taylarının maiden mücadelesine ev sahipliği yapacak 5. koşu 1600 metre çim pistte gerçekleşecek. Gerçekten ilk altılı için kurguyu başka türlü yapsam, önceki çok at yazdığım yerleri düşürsem burası kesinlikle haş çekeceğim bir yarış. İkinci altılı için buradan sonra birden fazla banko adayım olacağı için burayı kapatmakta fayda var ama ilk altılı için yer kalmadığından önereceğim iki isim var. Bunlardan ilki start problemleri yaşasa da sonları çok kuvvetli olan 3 numaralı Gürceyhun. Büyük bir talihsizlik yaşamazsa son metrelerde ismini duyabileceğimiz safkana rakip önerim 4 numaralı Balder. Son dördüncülüğünde beklenilenin altında koşup beni de üzdü o gün. Bir kez daha Halis Karataş'la izleyeceğimiz safkan bugün başka koşabilir. Bahsedilecek çok isim var daha ama lakin ilk altılı için yer yok, o yüzden iki atla geçiyorum. İkinci altılıda ise deliksiz haş diyorum. Beşinci koşu için sıralamam ilki altılıda 3 ve 4 ikinci altılı için hepsi. Altıncı koşu birinci altılının son ayağı 2 yaşlı erkek İngiliz taylarına ait grup 2 mücadele. Önümüzdeki sene muhtemelen Gazi'de boy gösterecek başarılı tayların mücadelesi 1400 metre çimde start alacak. Birbirinden başarılı isimlerin bir arada olduğu yarışta 6 numaralı Apamecano benim bankom. Yaptığı tempo ve bekleme yarışlarının ikisini de beğendiğim tay gerçekten fotoyu çok diri bir şekilde geçiyor. Başka bir kumaşı olduğunu düşündüğüm isim bugün 6. koşu ve diğer tüm oyunlarım için bankomdur. 7. koşuya geldiğimizde bir kısa vade mücadele Şükrü Dinçel koşusu bizleri bekliyor. 3 ve yukarı yaşlı dişi İngiliz atlarını izleyeceğimiz yarışta ilk önerim ve alternatif banko adayım 1 numaralı Lavender. Bugüne kadar İstanbul sentetiğine 5 kere çıkmış ve bunlardan 4'ünü kazanıp birinde ikinci olmuş. Bugün içinde olağan dışı bir durum yaşamazsa usta pilotuyla fotoya uzanabilir. Rakip arayışında olanlar önde serilik yapabilecek 3 numaralı Madame Oracle'ı değerlendirebilir. 7. koşu için 1 numaralı Lavender alternatif banko yalnız bırakamayacaklar içinse 3 numaralı Madame Oracle rakiptir. İstanbul'da 8. koşu gecenin bir diğer grup 2 mücadelesi. 1400 metre çim pistte start alacak yarışta 8 dişi İngiliz tayını izleyeceğiz. Yine birbirinden başarılı isimlerin olduğu yarışta gerçekten ismi gibi bir tay var, 3 numaralı Grace of God. Tanrı'nın lütfu anlamına gelen ismiyle gerçekten maşallahı olan bir tay.
Geçilmezlik serisinin ardından çıktığı Erternasyonel yarışta son metrelere kadar önde olan ekürisi El Gladiator'ı tam geçmişti ki arkadan gelen Brando'ya yakalanıp ikinci kaldı. Belki biraz da çimin ağır olmasından etkilendi bilmiyorum ama bugün daha uygun grupta bir diğer bankomdur. 9. koşu İstanbul'da gecenin kapanış ayağı. 1600 metre pistte koşulacak yarışta 3 yaşlı Arap tayları meydandan çıkma mücadelesi verecek. Çok atla geçmenizi önereceğim bir yarış, zira yukarıda tek yakalayıp buraya limitli gelenler doldurup kapatabilir. Az atla geçeceklere de önereceğim birkaç isim var. Bunlardan ilki bariyerden atağa kalkmışken son yüzde dışarı çıkıp buradan devam eden yaşadığı kayba rağmen ikinci kalan 12 numaralı Güllü Tay. Yarışı ön tarafta kabullenerek numaraya çıkan ama gereksiz bir tempo yükleyip süratlenen sonlarda gücü kalmayınca da beşincilik elde eden 5 numaralı Harput Muhafızı bir diğer dikkat edilmesi gereken isim. 7 numaralı Udarhan ise verdiği 100 günlük ara sonrası koştuğu yarışta orta kulvardan gelerek 4. kaldı. Fotoyu geçerken dinç duruyordu. Son ikinciliği sonrası sahip değiştiren 6 numaralı tayı da azatlı kuponlarınızda tercih edebilirsiniz. Son koşu için sıralamam 12, 5, 7 ve 6 ama ben yukarıdaki isimleri tek yazıp burayı doldurmayı düşünüyorum, bilginiz olsun. Değerli dostlarım, 9 koşulu keyifli bir program olacağını düşündüğüm İstanbul yarışlarını değerlendirdik. Umarız kazançlı kuponlarımızın olduğu daha da keyiflendiğimiz bir gün olur. Çünkü zevkli yarışlar var, bir de aradan ödeme alırsak tadından yenmez. Herkese sağlıklı, keyifli ve bol kazançlı bir gün diliyorum. Bizlere destek vermek için kanalımıza abone olup videomuzu beğenebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça ve kazançlı kalın.